Cins Dergi sunar. İbrahim Karagül'ün kaleminden. Sisi, Libya'yı işgal mi edebilir? Suud, Birleşmiş Arap Emirlikleri savaşı mı kazanır? Sirte'yi de alırız, Cufra'yı da. Konuştuklarınızla kalırsınız. İsrail, Batı Şeria'yı ilhak edecek. Onlar bunu gizlemeye çalışıyor. Libya, Kuzey Irak aynı cephe. Suud, Birleşmiş Arap Emirlikleri PKK ile tek cephe. Pençe, Kaplan onlara yapıldı. Kimse savaşı içeri taşımasın. Osmanlı'yı vuran aşiretler PKK ile aynı cepheye düşer. Mısır'ın cunta lideri Sisi, Sirte ve Cufra kırmızı çizgimiz, geçerseniz müdahale ederiz diyor. Libya'yı tehdit ediyor. Türkiye'ye gözdağı veriyor. Hemen arkasından Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'ın yanındayız diyor. Çünkü konuşturan onlar. Suudi Muhammed bin Selman ve Birleşmiş Arap Emirlikleri'nden Muhammed bin Zayed Sisi'nin patronu. Onlar ne derse o onu söyler. Mecbur. Çünkü Mısır'daki darbeyi Suudi Arabistan ve Birleşmiş Arap Emirlikleri yaptı. Arap dünyasındaki çöküşün nedeni Suudi Arabistan'dır. Bu ikili Batı ve İsrail'den bütün bölgeyi yeniden dizayn etme ihalesini aldı. Dizayn değil aslında bu. İsrail öncelikleri ve Batı hakimiyeti için bütün bölge ülkelerini yeniden vesayet altına sokma, kabul etmeyenleri işgal ve parçalama ihalesi bu. Dolayısıyla Libya'da başladıkları işi Tunus'la, Cezayir'le, Fas'la devam ettirecekler. Irak'ı, Yemen'i mahvettiler, Sudan'da darbe yaptılar. Mısır'da büyük kıyımlara imza attılar, Sisi'yi iktidara taşıdılar. Arap dünyasının bugünkü çöküşünün tek nedeni Suudi Arabistan'dır. Suud ailesi 1991 Irak işgalinden bu yana karıştığı bütün savaşları kaybetti. Arap topraklarının işgalinin önünü açtı. Birçok Arap ülkesinin çöküşüne imza attı. Birleşmiş Arap Emirlikleri ve Suud üzerinden yeni sömürge haritası uygulanıyor, coğrafya için tam bir intihar. Şimdi Birleşmiş Arap Emirlikleri ve Suudi iki prens üzerinden yeni bir sömürge haritası uygulanıyor. Bu sefer Arap milliyetçiliği kullanılıyor. İsrail, Amerika ve Avrupa'nın önceliklerine göre yeni bir işgal haritası uygulanıyor. Bunun Arap dünyasının en büyük çöküşü olacağı, bugünkü rejimler için bir son olacağı aşikar. Onlar batılı orduları bütün ülkelere taşırken aslında bunun bir intihar olacağını göremiyorlar. Dünyadaki güç kaymalarını, eğilimleri göremiyorlar. Savaşı ve işgali Arap topraklarına taşıyorlar. Bu savaşı asla kazanamayacaklar. Muhammed bin Selman ve Muhammed bin Zayed tarihe Arap dünyasını imha eden kişiler olarak not düşürecek. Fransa'ya tek cümle. Söyleyin, görelim sizi.
Neden birkaç Arap ülkesi hariç Arap devletleri çökerken Arap olmayan Müslüman ülkeler güç kazanıyor? Sadece bu sorunun cevabı bile bugün bütün bölgede yaşananları açıklamak için yeterli olacaktır. Bu ülkelerin Libya'yı mahveden Fransa'ya tek cümle ettiklerini görmedik. Ülkedeki Rusya varlığına tek cümle ettiklerini görmedik. Yarın bütün batılı ülkeler Libya'ya akın etse, ülkeyi paramparça etse ağızlarından tek cümle çıkmayacak, çıkamayacaktır. Bunu biliyoruz. İsrail Batı Şeria'yı ilhak edecek. Onlar bunu gizlemeye çalışıyor, gizli pazarlıkları ortaya çıkacak. Suudi Arabistan, Birleşmiş Arap Emirlikleri ve ortakları tam da İsrail Batı Şeria'yı ilhak ederken, Filistin'i haritadan silmeye çalışırken, Amerika ile birlikte ilhak için son hazırlıkları yaparken çıkardıkları kuru gürültü bir Amerika-İsrail taktiğidir. Kalkmışlar Libya'ya, Türkiye'ye tehditler savuruyorlar. Bu tehditlerin Batı Şeria'yı ilhakla aynı zamana denk getirilmesi sizce de bir karartma değil mi? Sizce de Arap Müslüman kamuoyunun dikkatini başka yerlere çekmek değil mi? Kudüs'ün İsrail başkenti ilan edilmesi için de böyle gizli gizli pazarlıklar yapmışlardı. Şimdi Batı Şeria'nın ilhak edilmesi için de benzer bir pazarlık yürütüyorlar. Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü bir kez daha satıyorlar. Suudi Arabistan, Birleşmiş Arap Emirlikleri, Muhammed bin Selman ve Muhammed bin Zayed işte bu pazarlıkların içindeki isimler. Türkiye'ye kafa tutarak kahramanlık yapacaklar, ihanetlerini gözleyecekler, tek dertleri bu. Birinci Dünya Savaşı'nda karşımıza kim çıkmışsa, Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü, Filistin'i kim İngilizlere teslim etmişse, bugün yine aynı güçler, aynı Arap aşiretleri Türkiye'nin karşısında. Yine efendileriyle birlikte. Kuzey Irak'ta ortak cephe, Suud, Birleşmiş Arap Emirlikleri, PKK ile birlikte. Suud, Birleşmiş Arap Emirlikleri ve Sisi akılları sıra Türkiye'yi birkaç cephede birden vuracaklar. Libya ile aynı anda Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde cephe açıyorlar. PKK ve bazı Kürt gruplarla pazarlıklar yapıyorlar. Barzani PKK anlaşmasının arkasında sadece Amerika ve Fransa yok. Suudi Arabistan ve Birleşmiş Arap Emirlikleri de var. Türkiye'nin Pençe Kartal, Pençe Kaplan operasyonları işte Irak'ın kuzeyinde hazırlığı yapılan Suud, Birleşmiş Arap Emirlikleri PKK cephesine yönelikti. Onlar vazgeçmeyecek, Türkiye'de vurmaya devam edecek. Türkiye vurdukça savaş güneye iner. Buna Abu Dhabi dahil. Türkiye'ye karşı Libya'da, Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta, Basra Körfezi'nde, sınırlarımızın dibinde hatta bir takım uzantılarıyla içeride ortak cephe kuruluyor, kurulmaya çalışılıyor. Artık içeriden vuramıyorlar. Türkiye'yi sınırlarında vuramıyorlar. Onlar düşmanlık ettikçe, Türkiye'yi vurdukça savaş daha güneye iniyor. Bundan sonra her saldırıda daha da güneye, kendi topraklarına taşınacak. Abu Dhabi, Dubai de buna dahil.
O eksen İran'a karşı değil, Türkiye'ye karşı kurulmuştu. Amerika ve İsrail, Suudi Arabistan, Birleşmiş Arap Emirlikleri, Mısır ve Körfez ülkelerinden bir eksen kurdu. Onlara İran sizi tehdit ediyor, ortak cephe kurun, biz sizi koruyacağız dediler. Görünüşe göre Şii yayılmasına karşı Sünni eksen kuruluyordu. Daha o zaman bu eksenin asıl hedefinin Türkiye olacağını çok yazdım. Mesele İran değil, mesele Türkiye'yi durdurma planıydı. Bu da Batı'nın hesaplarını içeriyordu. Türklerin tarihe dönüşünü engellemeye çalışıyorlardı. Şimdi işte bunun için Arap rejimlerini sahaya sürüyorlar. FETÖ'nün PKK kadar Birleşmiş Arap Emirlikleri ilişkileri de sorgulanmalı. 15 Temmuz dahil bütün darbe girişimleri, bütün terör saldırıları hep bu amaca yönelikti. Bu yüzden FETÖ'nün PKK kadar Birleşmiş Arap Emirlikleri ile ilişkileri de masaya yatırılmalı. Tabii Birleşmiş Arap Emirlikleri PKK ilişkileri de. Türkiye, Ege'de, Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de, Irak'ın kuzeyinde, coğrafyanın tamamında büyük bir mücadele veriyor. Bütün bu bölgelerden gelen saldırıları, kuşatmaları, çevrelemeleri savuşturuyor. 100 yıl önce bizi bu toprakların ve tarihin dışına atmaya çalıştılar. Bunu bir kez daha deniyorlar. İşte biz bu yüzden bu kadar çok cephede mücadele etmek zorundayız. Sisi sadece bir kuru gürültü. Sisi'nin yapabileceği çok şey yok. Etiyopya ile baraj problemini bile çözemeyen, Mısır'ı fakirliğe mahkum eden, doğalgaz kaynaklarını İsrail'e peşkeş çeken o. Sina Yarımadası hızla İsrail nüfusuna giriyor. Sisi'nin sözleri kuru gürültü, blöf sadece. Suudi Arabistan 1991 Irak işgalinden bu yana girdiği bütün savaşları kaybetti. Elini uzattığı her ülkeyi mahvetti. Yemen'i eline yüzüne bulaştırdı. Birleşmiş Arap Emirlikleri'nin gazına gelerek attığı her adım savaşı kendi ülkesine daha da yaklaştırıyor. Bu coğrafyada en büyük tuzak Suudi Arabistan'a kurulmuştur. Ama bunu zerre kadar anlamış görünmüyorlar. Bin Zayed'in canını acıtacak bir şey yapılmalı. Birleşmiş Arap Emirlikleri Muhammed Bin Zayed bütün bölgede her türlü yöntemle terör örgütlerini de sahaya sürerek Türkiye ile savaşıyor. Artık Türkiye, Birleşmiş Arap Emirlikleri ile ilişkilerini savaş hukukuna göre tanzim etmeli. Libya'da, Suriye'de, Irak'ın kuzeyinde bu ülkenin fitnelerine dur demek yetmez. Muhammed Bin Zayed'in canını acıtacak bir şey yapılmalı. Sakın bu savaşı içeri taşımayın. Osmanlı'yı vuran Arap aşiretler PKK ile aynı cepheye düşersiniz.
İçeridekiler, size sesleniyorum. Böyle bir durumda Türkiye'yi yavaşlatacak, zora sokacak, bu ülkeye sıkıntı verecek, içeriği karıştıracak bir tavır içine girerseniz, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'yı vuran Arap aşiretlere dönersiniz. İstiklal Savaşı'nda Türkiye'yi durdurmak için harekete geçirilen isyancılara dönersiniz. Osmanlı dağıtılırken İngiliz safında yer alan vatan hainlerine dönersiniz. Türkiye ile meselesi olan her ülkeyle ortaklık kurup ne zaman başımız sıkışsa arkadan vuran PKK ile aynı cepheye düşersiniz. Kimse Ege'de, Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de, Irak'ın kuzeyindeki cepheleri içeriye taşımaya kalkışmasın. Çok ağır bir bedel öder. Tarihe, coğrafyaya, çöken ve yükselen güçlere dikkatli bakın. Sirte'yi de alırız, konuştuklarıyla ortada kalırlar. Cins Dergi sundu.